Kanat ekesi. Üç. Ay maş. Aferin maşallah. Maşallah sana, ayak toplu kafa dik. Geliyor. Ay maşallah. Nereden geldi Aydın? Nereden? Ne geldin ya? Maşallah. Çok güzel geldi. Maşallah kelebek gibi arkadaşlar. Öyle bir düşmeleri var ki. Maşallah. Ya oğlum tabanı kafana atar yapıştırır valla. Hedefin ortasına gezme oğlum, bak kuş enseni patlatacak şimdi. Taban döndü arkadaşlar.
Ona düştün yarrağı. Bir kere iki kere içmeyin yeter. Bir kere iki kere içmeyin yeter.
Maşallah. Oğlum iki gündür idman alıyor kuş ya. Ulan nereden geldim be? Ay maşallah. Kanat ekesi üç